Sayın seyirciler, bebeğine kavuşmak için artık gün değil saatler sayıyordu. Azra adını verdikleri bebeğin doğumu için hazırlıklar da başlamıştı tabii. Ancak son kontrol için doktora giden çiftin dünyaları başlarına yıkıldı. Çünkü bebekleri anne karnında hayatını kaybetmişti ve genç çift ve ailesi bebeğin ölümünde doktor ihmali olduğunu öne sürüyor.
Hadi.
Meleğim çok güzel bir
Daha kavuşamadan gözyaşlarıyla ayrıldı minik kızından. Onu ilk ve son kez kucağına aldı, merhaba diyemeden elveda dedi.
Hadi.
Meleğim çok güzel bir
Antalya'da yaşayan Emre ve Selcan Deniz çifti, Azra ismini verecekleri kızlarına kavuşmak için gün sayıyordu. Son kontrole gittiklerinde bebeğin anne karnında öldüğünü öğrendiler. Genç çiftin dünyası o an başlarına yıkıldı.
Doğum yaklaştığı için gün aşırı çağırmaya başladı. Bebek iri, normal olmayabilir dedi. Sezeryen alabilir. Pazartesi gerekirse sezeryeni alırız dedi.
Anne karnında ölen bebek sezaryenle alındı. Aileler olaydan hastaneyi sorumlu tuttu. Onlara göre bebek hastaneye geldiklerinde yaşıyordu ve hastaneye çağrılmasına rağmen gelmeyen doktorun ihmali nedeniyle öldü.
Üç güne benim gelinim buraya kontrole geliyor. Bugün yarın, bugün yarın, bugün de yine geldi. Doktorun kendisi de gelmedi. Kimse de yardımcı olmadı. Benim torunum şu an öldü.
Doktor gelince gelirsin diyor bana. Yarın hafta sonu pazartesi kadar bu bekleyecek mi dedim günü geçmiş bebeğin. Gününden önce de alabilirler.
Manavgat Devlet Hastanesi olayla ilgili araştırma başlatırken minik bebek son yolculuğuna uğurlandı. Baba Emre Deniz minik kızını morgdan kucağında çıkardı. Saatler önce ameliyat olan anne Selcan da bebeğin cenazesine katıldı. Genç çiftin gözünün yaşı durmadı.
Meleğim.
Hadi.
Meleğim çok güzel bir
Kızının cenazesini güçlükle izleyen Selcan, cenazenin ardından tedavisini sürdürmek için hastaneye döndü.
أسألكم أجرا وهم مهتدون.